Ey varlığıyla varlığımızı ışıklandıran, gözlerimize nurlar saçan, bizleri nefsani karanlıklardan kurtaran rahmeti sonsuz Rabbimiz! Arş-ı azimden Kur'an-ı Hakim'i üzerine indirdiğin nurani zat, Efendimiz Hazreti Muhammed'e ümmetinin hasenatı adedince milyonlarca salat ve milyonlarca selam eyle. Risaletini Tevrat, İncil ve Zebur'un müjdelediği, nübüvvetini doğumundan hemen önce ve doğumu anında meydana gelen harikulade halleri, cinlerin, hatiflerin, insanlık aleminden senin seçkin dostlarının, beşerin kahinlerinin müjdelediği, bir işaretiyle ayın parçalandığı Efendimiz, Mevlamız Hazreti Muhammed'e ümmetinin nefesleri adedince milyonlarca salat ve milyonlarca selam eyle. Davetine ağaçların koşup geldiği, duasıyla yağmurun hemen iniverdiği, sıcaktan korunmak için bulutların ona gölge yaptığı, bir ölçek yiyeceği yüzlerce insanın doyduğu, parmaklarının arasından 3 defa Kevser gibi suların çağladığı, avuçlarının içindeyken çakıl taşları ve toprağın Rabbim seni tesbih etti. Onun hürmetine Allah'ım kertenkeleyi, ceylanı, kurdu, ağaç kütüğünü, zehirli bir keçinin kolunu, deveyi, dağı, taşı ve ağacı konuşturduğun, miracın ve Resulün gözü başka yana kaymadı, görebileceğinin ötesine yönelmedi, ayetine mazhar kıldığın Efendimiz, Mevlamız Hazreti Muhammed'e nuzulünden bu yana Kur'an'ı okuyan her bir okuyucunun okuduğu her bir kelimenin hava dalgalarının aynalarında Rabbim senin izniyle temessül eden bütün kelimelerin, bütün harfleri adedince milyonlarca salat ve milyonlarca selam eyle. Bütün bu salavatlardan her biri hürmetine Allah'ım bize affet, bize merhamet et. Amin, amin, amin.